Merhaba arkadaşlar. Aydın'dan sevgiler, saygılar sunuyorum değerli izleyenlerim. Yörükoğlu ben Yüksel Duymaz. Değerli izleyenler, bizler marka emlak grupların sahibiyiz ve kurucusuyuz. Aynı zamanda inşaat firmasıyız. Değerli arkadaşlar, sizleri bulunduğum yerde çok çok hesaplı, ucuz, büyük bir imarlı arsa tanıtmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, arsamız 850 metrekare. Hisse, ipotek, hiçbir şey yok. Evet, 850 metrekare müstakil parsel. Arsamızın fiyatı 2,5 milyon. Pazarlığımız mevcut. Arsamız 850 metrekare. Kimse duymasın. 2,5 milyon pazarlığı mevcut. Böyle bir arsa beni arkadaşlar çevreye gelmiyor. Bizler işin uzmanı olarak en uygun arsaları elit yerlerde bulmaya sizler için gerçekten var gücümüzden oğlumla beraber çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, arsamızda ne çıkar arkadaşlar? İşin uzmanı olarak söylüyorum, 6 adet villa çıkıyor. Her bir villamızın kullanım alanı 200 metrekare villa yapmak istersek. Daire yapmak istersek arkadaşlar 16 daire net çıkar. 3 kat imarı mevcut. Değerli izleyenlerim, arsamız yol cepheli, kare şeklinde. Bu görmüş olduğumuz alanlar. Evet, bu gördüğümüz yeşil alan içerisinde. İçerisinde arkadaşlar ceviz ağacı var, erik ağacı var, portakal ağacı var, zeytin ağacı var, ceviz, Yeni dünya ağacı, nar, limon, mandalina, şeftali, ceviz, birçok sayamadığım meyve ağacı içerisinde var değerli arkadaşlar. Evet, şu anda Mart ayın başlarındayız. Havamız da o kadar güzel, güzel bir bahar havası yaşıyoruz arkadaşlar. Bazı izleyenlerim bunu üzülerek söylüyorum. Çanakkale ile Balıkesir buraya kıyaslıyorlar. Arkadaşlar yanlış. Burası Kıyı Ege. Burası Marmara değil. Balıkesir hiç değil. Lütfen oralara buraya terazi lütfen koymayınız. Bakın. Balıkesir izlediğiniz yerler hep meşeli ağaçlar arkadaşlar. Böyle meyve, böyle hava olmaz. Aydın'daki gibi denizde olmaz. Bunu üzülerek söylüyorum. Bakın ben Aydın'ın en ucuz, bütün insanları yaşamak istediği, hayal ettiği yerler sizlere bağ, bahçe, arsa tedarik etmeye çalışıyorum. Evet, bunu nacizane olarak söyledim. Lütfen beni de kırılmayın. Bunu ciddi olarak söylüyorum. Bazı yorumlar beni üzüyor. Bunu şeffaf olarak söylüyorum değerli arkadaşlar. Evet. Arsamızın içerisinde yaklaşık olarak ortalama arkadaşlar 40'ın üzerinde 45-48 civarında meyve ağacı var. Bütün meyveleri saydım. Ege'de yetişen meyvelerin hepsi mevcut. 850 metrekare, 3 kat imarlı. Drone görüntülerimizi mutlaka izleyin. 1, 2+1 daire fiyatını her yerde alamayız arkadaşlar. Ortalama ikinci el bir daire fiyatı burası 2+1 olarak. Bu arsayı kaçırmayınız. Elinizi hızlı tutan bu arsaya alabilir. Tanıtımdan sonra mutlaka drone görüntülerimizde mutlaka mutlaka izleyiniz arkadaşlar. Bakın kare şeklinde bu evlerimizin olduğu yer parke taşı döşenmiş. Altyapısı var. Bölgede doğal gaz var arkadaşlar. Elektrik var, suyu var. Burası Aydın merkeze 4 dakika. Kuşadası'na 25 dakika mesafede değerli izleyenlerim. Evet. Aydın'da yaşamak isteyen bizlere ulaşsın. Sizlere yardımcı olabilirim. Yurt dışından WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Yurt içinden telefonla ulaşabilirsiniz. Ayrıca değerli izleyenlerim, Aydınlı hemşerim olarak izleyenlerim olur ise, satılık gayrimenkulleriniz var ise 21 gün içerisinde satışı gerçekleştirebiliriz. Evet, burada videomu sonlandırırken detaylı bilgiler için bizlere lütfen ulaşınız.
Oğlum Mehmetcan'a da öğretiyorum. İnşallah o da bizler gibi insanlar faydalı olmaya çalışacak. 35 yıllık bir tecrübemiz. Kendimize öz aydınlıyız değerli arkadaşlar. Bizleri market, bakkal sorana evimize davet edip misafir ederiz. Aydın'ı mutlaka yerleşin. Irk, insan ayrımı asla yoktur. Sizleri seviyoruz. Lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar. Oğlum şöyle bir tarlaya gezdir. Videoyu ondan sonra bitir.